Ergin Keleş gol atıyor. 1-1 oldu, Ergin Keleş attı.
Yani ben varım.
Ergin şut mesafesine girdi. Kaleye vuruyor ve
Ben varım.
Hatıra Defteri'nin 8. bölümünden herkese selamlar. Daimi konuğumuz Ergin Keleş'le birlikteyiz. Programımıza başlamadan önce küçük bir duyurumuz var. Bosch Car Service tüm Türkiye'de 7 bölgede her marka ve model araca profesyonel ve garantili bakım onarım hizmeti vermektedir. Hemen boschcarservice.com.tr'ye girerek aracınızın ihtiyacı olan her konuda randevunuzu alabilirsiniz. Yeni randevu sistemiyle gitmeden önce ortalama işlem maliyetini görerek bütçenizi ayarlayın. Abi selamlar.
Selamlar.
Bugün diyorum ki Sivasspor'daki şampiyonluk sezonunu konuşalım.
Evet.
Sivasspor dönemine biraz mercek tutalım.
Konuşalım. Sivasspor aslında benim kariyerimde oynadığım ve en fazla keyif aldığım takımlardan biriydi. Sivasspor ben Süper Lig'deyken de, TFF 1. Lig'de oynarken de genelde futbolcuların hep konuştuğu bir takımdı. Yani Anadolu kulüpleri içerisinde yönetimsel açıdan en düzgün olan, en doğru işleri yapan kulüp olarak futbolcular arasında hep konuşulurdu. Sivas'a giden oyuncuların genel itibariyle hep mutlu oldukları, Sivas'tan ayrılırken de mutlu ayrıldıkları, bunlar da yine futbolcular arasında sıkça dile getirilirdi. Biz de doğal olarak Sivasspor'u bu konuda hep merak ederdik. Çok soğuk bir şehir, çok fazla sosyal etkinliğin, çok fazla sosyal aktivitenin olmadığı bir şehir. Hani oyuncular nasıl bu kadar mutlu oluyor diye düşünüyorduk orada. Ben Adanaspor'da şampiyon olduktan sonra Sivasspor da Süper Lig'den TFF 1. Lig'e düşmüştü. Doğal olarak Adanaspor'la ben devam etmeyince açıkçası Sivasspor'a gitmeyi istedim. Çünkü Süper Lig'den yeni düşmüş bir takım, kadrosu iyi, oldukça iyi bir kadrosu vardı. Kadrosunun çoğunu korumayı başarmıştı Sivasspor. Zaten hemen hedefleri düştüğü gibi yine yeniden Süper Lig'e yükselmekti. Sivasspor'dan da ben transfer teklifi alınca açıkçası çok fazla şey yapmadım. Hani çok fazla ikiletmedim, çok fazla böyle futbolcular bazen kendilerini naza çekerler falan. Ele de şampiyon olmuş oyuncular bu konuda biraz öncelik alabilirler ama ben onu çok fazla yapmadım. Direkt Sivasspor'dan teklif gelince kabul edelime gittim. İyi ki de öyle olmuş. Evet, gittiğim süreç içerisinde başlarda biraz zorlandım ama imzayı atmıştım ve ilk Sivasspor tesislerine gittiğim zaman Adem Koçak ve Burhan Eşer'i görmüştüm. Adem Koçak benim eski takım arkadaşımdı Trabzonspor'dan. Burhan Eşer'le de ilk kez orada takım arkadaşlığı yaptım ben. Adem Koçak'ı görünce Adem abi hoş geldin dedi falan. Doğru bir karar verdin dedi. Sağ ol abi dedim falan. Sen de nasılsın, iyi misin? İyiyim. Ayrılmadınız siz de, iyi oldu dedim. Yok biz de ayrılmadık dediler. Abi ne zamandır bu? Hani sen kaçıncı yılın burada dedim. Adem Koçak bana dedi ki ben 5. yılım. Burhan Eşer sen, o da 4. yılım. Bunlar bana çok yabancı cümleler, çok yabancı <laughs> sözler. Anlatabildim mi? Yani biri 5 yıldır orada, biri 4 yıldır orada.
Dayanamadım. Ben de onlara dedim ki yani dedim siz 5 yıldır yani gitgeller yok değil mi dedim arada. Yani 5 yıl bir fiil buradasın. <laughs> Yok dedim, buradayım dedi. Ya dedim hiçbir hocayla kavga etmediniz mi? Hiç dedim <laughs> yani bir takım arkadaşınızla kavga etmediniz mi? Nasıl 5 yıldır buradasınız sürekli? Çünkü ben maksimum en fazla gittiğim yerde o dönem 1 yıl kalıyorum. Ya bir yıl kaldığım zaman kendimi istikrarlı bir sezon geçirmiş gibi görüyorum. Ama Sivasspor'da oynayınca aslında adamların haklı olduğunu, aslında kalabildiğin kadar kalman gereken bir takım olduğunu da o zaman görmüştüm yani.
Araya şöyle bir genel soru atacağım sezona geçmeden önce. Adanaspor'la şampiyon oldun, sonra düşen bir takıma gidiyorsun ya. Alt ligin yıldızı olmakla Süper Lig'in zaman zaman oynayan, zaman zaman yedek kalan bir oyuncusu olmak nasıl karşılaştırılır birbirleriyle senin konumundaki bir oyuncu için?
Ya değişir o. Takıma göre değişir yani. Ben mesela eğer Süper Lig'de Trabzonspor'da yedek kalacaksam Süper Lig'de kalayım yani. Ya da işte Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, yani bu takıma göre de değişir. Fakat mesela bugün itibariyle Eskişehirspor gibi, Göztepe gibi çok büyük camialar var. Bunlar da alt liglerde bazen 2. ligde, TFF 1. ligde mücadele ettiler. Ama mesela bu takımlarda oynamak da bazen Süper Lig'de oynayan takımlarda oynamaktan daha güzel. Şimdi o yüzden oynadığın kulüp, oynadığın camia burada önemli. Şimdi Sivasspor Süper Lig'de çok başarılı sezonlar geçirmiş bir takım. TFF 1. Lig'e düşmüş, kadrosunu korumuş.
Emaneten orada.
Yani Sivasspor'da oynamanın o dönem Süper Lig'de oynamaktan pek bir farkı yok. Böyle olduğu zaman bu takımları tercih etmek bence güzel. Yani Süper Lig'de yedek kalmaktan daha güzel. Ama o saydığım takımlar hariç.
Bir, başta biraz zorlansam da sonradan toparladım dedin.
Evet.
O baştaki zorlukları bir sorayım.
<laughs> Ya şöyle, şimdi bizim sezon başında hocamız Osman Özköylü'ydü. Gerçekten çok iyi bir teknik direktör. Antrenman bilgisi, antrenman metotları ki zaten Osman Hoca'nın çok fazla şampiyonluğu var. Osman Hoca oyuncuya hakikaten kalite katan, oyuncuyu yukarıya çeken bir teknik adam. Oyun bilgisi, futbol bilgisi, taktiği. Orada bizim sıkıntımız şuydu. Biz tabii TFF 1. Lig'de oynarken ben işte bir sene önce şampiyon olmuşum. Artık TFF 1. Lig'in böyle iyi oyuncularından biriyiz. Doğal olarak TFF 1. Lig'de bize neyin yettiğini de biliyoruz. Sivasspor zaten iyi bir takım ama Osman Hoca'nın antrenman metotları da bizi çok zorluyor. Şimdi beni çok zorluyor Osman Hoca'nın antrenman metotları. Ben de sürekli Osman Hoca'yla ya hocam falan, Osman Hoca'nın da o zaman şeyi vardı. Sürekli her antrenmandan sonra takımın WhatsApp grubu vardı. Yardımcıları o günkü antrenmanın verilerini WhatsApp grubuna atardı. İşte koşu mesafeleri, işte yüksek şiddetli koşu mesafeleri, kim ne yapmış, ne etmiş diye. Ben de istisnasız her zaman o sıranın son üçünde olurdum. Yani son sıralarında olurdum. Bu da beni rahatsız ederdi. Yani onu <laughs> sürekli görmek beni rahatsız ederdi. Osman Hoca da beni yukarıya çekmek isterdi. Ben genelde bazen otururdum şeyde, tesislerde, işte oyuncuların salonunda oturur televizyon falan izlerken Osman Hoca beni gördüğünde hemen gelirdi yanıma, hemen açardı verileri. Bak şu verin düşük kalmış, şu verin düşük kalmış. Bu da beni Ya hocam lütfen derdim. Yani lütfen beni hani beni biraz biraz rahat bırak beni falan tarzında konuşurdum hep. Ama Osman Hoca da sürekli dürterdi beni. Maalesef performans verememiştim Osman Hoca'ya. Osman Hoca da ayrılmıştı. 5. 6. hafta galiba Osman Hoca ayrılmıştı ama ben çok eleştiriliyordum doğal olarak performans veremediğim için santrafor olarak. Sonra Mesut Hoca gelmişti. Mesut Hoca'yla iyi bir dönem yakaladık. İyi bir performans yakaladım ben o süreçte Mesut Hoca'yla birlikte. Ama ardından Mesut Hoca da ayrıldı bizden. <laughs> Mesut Hoca da gitti bizden. Yalnız bir toplantı vardı. Mecnun Başkan'ın yaptığı bir toplantı vardı. Bu arada Mecnun Başkan hakikaten çalıştığım en harika başkanlardan biriydi. Yani böyle yaklaşık 1,5 yıl Sivasspor'da oynadım. 1,5 yıl boyunca Mecnun Başkan'la mesela belki de en fazla kurduğumuz cümle merhaba kardeşim, merhaba başkanım. Nasılsın kardeşim? Teşekkür ederim başkanım. Siz nasılsınız? Başarılar. O kadar güzel bir yönetimi vardı ki Mecnun Başkan'ın hakikaten onun döneminde herkes kendi görevini yapardı. Herkes kendi işini yapardı. Çünkü takım iyiydi, kaliteliydi fakat bekleneni veremiyordu takım. O lige göre de o zaman ekonomik açıdan rakamlar da iyiydi. Futbolculara ödenen rakamlar ve gününde yapıyordu bu iş. Yani oyuncunun alacağı yoktu kulüpte. Biz de kötü gittiğimiz bir süreçte yanlış hatırlamıyorsam Ümraniye Spor'dan 4 gol falan yedik. Çok kötü bir mağlubiyet aldık Ümraniye Spor'dan. Sonrasında ligin en iyi takımlarından biri olan Eskişehir Spor'la oynayacaktık. İlk kez o zaman gördüm. Dediler ki Mecnun Başkan geldi. Mecnun Başkan toplantı yapacak dediler. Sonra Mecnun Başkan toplantıya geldi. Orada bayağı bir bize sert konuştu. Bayağı bir bizi fırçaladı, şey yaptı falan. Böyle bir bayağı bir bizi sarstı. Oyuncu grubunu bir sarstı falan. Ondan sonra nedendir bilmiyorum. Böyle bir takım bir ivme yakaladı yani. Bir takım bir çıkışa geçtik. Sonrasında ligin son bölümünü de Samet Hoca ile bitirdik. Güzel bir süreçti. Benim için şampiyon olduğum ve keyif aldığım bir süreçti yani. İyi takımlar da vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Eskişehir'in hocası da şeydi, Mustafa Denizli'ydi. Yılmaz Vural vardı herhalde Göztepe'ki, Göztepe'nin kadrosu da çok iyiydi. Adis Jahović'ler, Umut Nayir'ler falan vardı. Gerçekten iyi takımların olduğu bir sezondu o. Ve Samet Hoca geldikten sonra da Samet Hoca çok farklı bir tavrı vardı. Çok farklı bir tarzı vardı. Samet Hoca geldikten sonra da bu takımlarla hep deplasmanda oynadık. Yani Eskişehir'le deplasmana gittik. Göztepe'ye deplasmana gittik. Çok kritik bir maçtı. Hele de Göztepe maçı. Çok kritik bir maçtı o maç. Çünkü onlar hem playoff mücadelesi veriyordu. Biz de ilk ikiyi kovalıyorduk. Öyle bir kritik maçtı. Maç öncesi ben elimde bir şeyle, kahveyle beraber sahaya çıkmıştım. Hani maçtan önce oyuncular sahayı böyle bir gezer ya. Fakat stresten ölüyoruz. Yani çünkü çok zor bir maç. Deplasman Göztepe. Yenilirsek ilk iki iddiamızı kaybedeceğiz tamamen pozisyonundayız. Onlar da yenilirse onlar da artık playoff'u çok zora sokacaklar. Çok ciddi sıkıntılı bir maç. Biz stresliyiz, çekiniyoruz. Onlar stresli, çekiniyorlar. Ben de elimde kahveyle sahada geziyorum maçtan önce ama şöyle bir tavır takınmışım. Yani son derece rahatım, son derece özgüvenliyim. O arada Göztepe'de de 4-5 tane oyuncu var böyle 4-5 tane bir grup var sahanın içerisinde. Onlara doğru yaklaştım böyle. Elimde de kahveyle. Merhaba beyler, nasılsınız dedim. Stres var mı dedim. Onlar da baktılar ya işte ya sende yok mu ya dediler falan. <laughs> Ben de onlara dedim ki öyle elimde kahveyle. Streslik bir şey yok dedim beyler, rahat olun dedim ya. Bu maç sizin için öyle bir maç değil dedim. Biz bu maçı kazanırız. Siz önümüzdeki maçlara bakın dedim. <laughs> Ve döndüm. Onların bana cevap vermesini beklemeden döndüm gittim. Anlatabildim mi? Yani böyle yüksek ihtimal arkamdan ağır hakaretler, küfürler etmişlerdir ama ben kendimce şey yaptım yani. Kelebek gibi uçup arı gibi sokmaya çalıştım. <laughs> Anlatabildim mi? Döndüm gittim. O maç da harika bir maç olmuştu yani. O maçı da 1-0 kazanmıştık.
O ekipte şey var mıdır ya? Maçın başında kırmızı kart gören bir oyuncu olmuştu. Gençer.
Bana faul yaptı işte, beni düşürdü.
<laughs>
<laughs> Beni düşürdüğü pozisyonu, o <laughs> aynı maç. Gençer beni düşürdü, kırmızı kart gördü daha maçın başı. Sonrasında biz de 10 kişi kaldık ama. Biz de 45. dakikada galiba 10 kişi kaldık.
Ama onu hatırlamıyorum.
Galiba evet biz de galiba 45. dakikada biz de 10 kişi kaldık. Müthiş bir maç olmuştu. 1-0 kazanmıştık o maçı. Çok güzel, çok keyifli bir maçtı.
Bir yandan bakınca hani şampiyonluk çok iyi bir sezon. Bir yandan takım iki hoca eskitiyor. Üçüncü hocayla sezonu bitiriyor.
Evet.
Ya bu da enteresan değil mi?
Ya kesinlikle enteresan. Hakikaten öyle. Mesela Osman Hoca ile birlikte daha Osman Hoca ile 5. haftada ayrıldık. Osman Hoca ile açıkçası o dönem gerçekten Osman Hoca çok çok hakikaten iyi bir teknik direktör ama oyuncu grubuyla bir türlü şeyi yakalayamamıştık yani. Sonra Mesut Hoca geldiğinde Mesut Hoca ile bir çıkış yakaladık. Ardından bocalamaya başladık ki o süreçte artık bütün takımlar ligin sonuna doğru artık son hamlelerini yapıyordu. İşte Mustafa Denizli, Eskişehirspor falan derken bizde de Mesut Hoca'nın yerine Samet Aybaba gelmişti. Çok önemli bir isimdi Samet Aybaba. Samet Aybaba'nın tarzı tamamen farklıydı. Biz mesela Eskişehir'e gittik maça. Çok önemli bir maç. Kaybetmememiz gereken bir maça gittik. Eskişehir müthiş bir atmosferi vardı. Muazzam bir atmosferi vardı. Adamlar bizi yense belki de bizim için artık ilk iki olayı hüsranla bitecekti. Ama mesela o maçın toplantısını hatırlıyorum ben, maç toplantısını. Biz mesela çok böyle bir stres ve heyecanla bekliyorduk. Hani maç toplantısı, işte maça gideceğiz. Samet Hoca içeriye geldi. Her zaman şıktır Samet Hoca. Her zaman şıktır. İçeriye geldi. Hiç o kadar sakin bir tavrı vardı ki yani böyle yardımcısına şey yaptı böyle. Göster dedi, göster dedi, kim oynayacak dedi, göster dedi. Gösterdi, takım çıktı işte falan. Tamam dedi, o duran topları falan içeride söyleriz dedi. Baktı takımı. Hadi hadi dedi, hadi güzel bir maç oynayalım dedi. Çıktı. Bu kadar yani 2 dakika 3 dakika belki yani toplandı. Öyle bir rahattı yani sanki.
Stresi de düşüren bir şey herhalde futbolcu.
Tabii tabii sanki hiçbir şey olmayacak gibi. Kimi hocalar hakikaten daha orada o toplantı salonunun içerisinde oyuncuyu da strese sokar. Yani hissettirir bunu oyuncuya. Doğal olarak oyuncu da o gün maçta hiçbir şey yapamaz. Samet Hoca öyle bir rahatlık veriyordu ki bize yani. Öyle bir güven veriyordu ki yani hadi hallederiz. Eskişehir'e gidiyoruz. Müthiş bir atmosfer.
Rakip takım iyi takım ve o maçta kaybetmedik. Bugün rahatlıkla söyleyebilirim. O gün orada birçok Süper Lig takımı o sahadan çıkamayabilirdi yani. Mağlup olurdu o gün. Çünkü ligin sonuna gidiyorsun. O Eskişehir müthiş bir olay yani.
Taraftarı.
Orada 2-2 berabere kaldık. Zaten orada işin bence böyle bir büyük bir bölümünü halletmiştik. Hocanın da oradaki bize verdiği güven çok önemliydi.
Tabii içeriği bilemiyoruz. Dışarıdan intibalar edinebiliyoruz. Basın toplantılarından falan hareketli. Osman Özköylü biraz daha sinirli, agresif bir teknik direktör gibi. İçeride de öyle mi? Mesut Bakkal ikisinin arası gibi. Bazen sinirli, bazen tatlı gibi bir intiba var.
<laughs> Mesut Hoca öyledir, evet. Her hocanın farklı bir metodu var, farklı bir tarzı var. Osman Hoca gerçekten hani çok bilgili bir adam. Doğal olarak oyuncusunu da zorluyor. Bir şeylerin ortaya çıkmasını istiyor. Osman Hoca'nın çok şampiyonluğu var. Yani bu liglerde şampiyonluk yaşayan bir hoca ve Osman Hoca hakikaten çok da iyi kadrolar kurar. Gerçekten iyi kadrolar kurar. Bizde antrenman metotları bizi çok zorluyordu. Çünkü yenilikçi bir adamdı Osman Hoca. Bizde ilk kez benim şahsen ilk kez karşılaştığım şeyler oluyordu yani antrenmanlarda. Çok zorlayıcı şeyler oluyordu. Bizde de şeylik var yani. Bizde de yanlışlık var orada. Ya hocam bunu yapmasak olmaz mı? Yap işte oğlum, yap yani. Yapman gerekiyor. Yap bunu. Ama biraz o konuda Osman Hoca ile o şeylerimizi biraz kaybetmiştik. İletişimimizi kaybetmiştik. Osman Hoca da sinirleniyordu tabii. <laughs> Doğal olarak sinirleniyordu adam.
Senin aslında bir Trabzonspor ortak paydan da var Osman Hoca'yla ama çok da herhalde orada...
Ya aramız iyidir. Ben hala görüşürüm. Yani Osman Hoca'yla hala görüşürüm. Hatta bir gün bir maç yapmıştık karşılıklı takımlarda. Maç sonunda beni görmüştü, bana böyle yapmıştı. Ya demişti, sen demişti bu kadar koşuyor muydun ya bize karşı? <laughs> He, bu kadar konuşuyor muydun sen? Bir rakip olur mu? Sever böyle takılmayı. Ya dedim hocam ne yapayım, mecbur kalınca koşuyoruz işte falan. <laughs> Ama biz de o zaman Sivas takımı iyiydi. Zaten genelde oyuna hükmediyorduk biz. Şimdi Osman Hoca'nın takımına karşı oynamak da zordur. Pas oyununu oynatır falan. Doğal olarak koşturur seni. Bana öyle takılıyordu. Sen bu kadar koşuyor muydun? Aslında şey de var orada. Yani bak nasıl koşturduk sizi de var orada.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama güzel.
Şampiyonluk Sivas halkında böyle nasıl karşılandı? Orada o şampiyonluğu sonuna kadar hissedebildin mi abi?
Kesinlikle hissettim. Çünkü şampiyon olduğumuz gün son maçı oynadık. Artık dağılacağız. Şöyle dediler o zaman. Dediler ki ya işte acil işi olmayan bir gün daha kalsın. Yani maçı Malatya maçıydı zaten, akşam oynamıştık maçı herhalde. Yani gidecekseniz de ertesi gün öğleden sonra gidin dediler. Kulübe gittik, başkan orada, Mecnun Başkan. İşte geldi o zaman beni gördü. Kardeşim emeklerin için teşekkür ederiz. Mutlu olduk dedi falan. Çıkarttı, çek verdi bana. Bütün alacaklarımızı kapattı yani. Bugün dedim ki evet şampiyon olmuşuz. İyi oldu. <laughs> <laughs> Adam yani hakikaten ben belki de oynadığım takımlarda Sivasspor o konuda enderdir. Yani sezon bittiği an itibariyle kulüpten hiçbir alacağım yoktu.
Ya millet bazen şampiyonluk primini aylar sonra, sonraki sezonun ortasında alıyor.
Hiç yok. Yani hakikaten öyle. Şey olduktan sonra kulüpten hiçbir alacağım yoktu. O zaman dedim ki ya ben de bu takımda kalabildiğim kadar kalayım. İyi takım yani. Çok güzel. Süper Lig'e çıktık Samet Hoca ile beraber devam ediyoruz. Kafamda da şeyler var. Kuruyorum şimdi. Doğal olarak Süper Lig'e çıktık, ne olacak? Diyorum ki illaki bir yabancı santrfor alınacak ama yüksek ihtimalle diyorum şey olur. Yani Kuzey Avrupa ülkelerinden bir tane alırlar ya da işte bir tane Afrika'dan gelir. Belki bir uyum sorunu falan filan derken ben de fiziksel olarak iyi durumdayım. Kendimi iyi hissediyorum yani. Üst üste 2 yıl şampiyonluk. Bu yıl diyorum Süper Lig'de ben oynarım kafasındayım. Abi gittiler Sivasspor Premier Lig'den Arouna Kone'yi aldılar.
Evet, evet.
Yapmayın bunu. Yapmayın bunu abi. Yapmayın bunu, anladın mı? Bize bir şans verin ya. Bize orada bir mücadele edeceğimiz bir ortamın içine sokun bizi. Hiç öyle bir ortamın içine sokmadık. Arouna Kone de benim gördüğüm enteresan yabancılardan biri. Sivas'tasın, soğuk var. Ya grip ol be. Grip ol yani. Grip ol, bir şey ol. 2-3 maç oynama. Değil mi? Her maç oynuyor abi. Her maç oynadı. Her maç oynadı. Doğal olarak biz o fırsatı yakalayamadık bir türlü. Ara ara kupa maçları, ligde de bazen oynadım falan ama istediğim o kadar çok şeyi göremedim. Şansı göremedim. Nitekim devre arası oradan Sivasspor'dan ayrıldım.
Evet.
<laughs> Recep Hoca vardı. Recep Çetin, Samet Aybaba'nın yardımcısı. Çok seviyorum onu. Çok da güzel bir adamdı. Ayrıldıktan sonra doğal olarak futbolcular ayrıldıkları kulübü kovalar. Yani ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan gibisinden. Ben de ayrıldım. Sonra bir baktım Sivasspor Robinho'yu almış. Hemen Recep Hoca'yı aradım. Hocam nasılsınız dedim falan. İyi Ergin, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim dedim. Teşekkür ederim dedim. Tebrik ediyorum dedim. Bu doğru bir hareket dedim. Ne dedi ya, ne diyorsun dedi. Yani benim dedim boşluğumu Robinho'yla doldurmanız dedim. <laughs> Yapılabilecek en doğru hamleydi dedim. Bunu yapmışsınız. <laughs> O da dedi ya Ergin hadi oğlum dedi lütfen.
Abi sen de yedek kalacaksan veya gideceksen böyle adamların arkasına, yani Kone hatırlıyorum daha gençliğinde PSV Galatasaray maçıyla Türkiye tanıdı.
Ya
Her sene bir haberi çıkıyordu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için. Yani çok flaştı.
yani çok iyi bir karakter. Aynı zamanda çok iyi bir karakter ve çok iyi bir profesyoneldi adam. Yani hani esprisi bir tarafa. Ya gerçekten adam iyi futbolcuydu yani. Bir ara Samet Hoca ile konuşurken Samet Hoca da beni çok sever.
Senelerce de oynadı.
Dedim hocam dedim oynayamıyorum yeterince dedim. O da şimdi bana <laughs> bir şey diyemiyor. Yani bir şey diyemiyordan kalsa dedi. Oğlum işte bekle falan dedi bilmem ne. Dedim ki hocam dedim ben de olsam Kone'yi oynatırım zaten dedim. <laughs> Dedi oğlum yani ne yapalım dedi. Dedim doğru diyorsun. Devre arası ayrıldım ben.
O zaman Sivasspor defterini burada kapattığımıza göre 8. bölüm defterini de yavaş yavaş kapatabiliriz. Haftaya görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ergin Keleş gol atıyor. 1-1 oldu, Ergin Keleş attı.
Yani ben varım.
Ergin şut mesafesine girdi. Kaleye vuruyor ve
Ben varım.